Hoş geldin bebeğim. Biliyorsunuz ki AhmetCan Dündar bir tane şarkı çıkarmıştı. Keşke tanımasaydım diye ve çok beğenildi ve çok gündemde kaldı. Fakat şu an zaman geçtiği için normal olarak eskisi kadar gündemde değil. Bunu bir cebimize atalım. İki. Gündemde ne vardı? AhmetCan Dündar ile Feride Özdinç sevgili olmuştu. Ve AhmetCan Dündar ile Feride Özdinç'in sevgili olduklarını açıkladıkları gün normalde gündem sadece onların olması gerekiyordu. Onların özel bir şeyi ve onların konuşulması gereken günde, yani onlara ait bir günde onları kullanarak prim kasmaya çalışan insanlar oldu tabii ki de. Aynı şey zaten Sıla ve Melih'te de yapılmıştı. Sıla ve Melih sevgili olduklarını açıkladıklarında veya devam eden süreçlerde sürekli bu kişilerden prim kasmaya çalışıp aynı şekilde gündemde olan insanların özel anlarını çalıp o an gündemde kendilerinin olması için prim malzemesine çeviren ve o güzel anın tadını çıkartmak yerine o güzel anın içine eden birkaç tabii ki de insanlar oldu. Birkaç diyorum ama hani bir insandan bahsettiğimiz de olabilir. Biliyorsunuz ki işte bu insanlar başka insanları kullanarak prim malzemesine getirince ve o insanların özel günlerinde kendilerini öne sürerek, onları linçleyerek ve kendilerini işte öne sürerek gündemde oturmaya çalışan kişilerden bahsediyorum. Evet, bu kişiler de işte YouTuber olabilir, TikToker olabilir. Tabii ki de isim <laughs> vermiyorum. YouTuber, TikToker olabilir ve bunlar da şarkı çıkartıyor. Biliyorsunuz ki çıkarttıkları şarkılar genelde sesleriyle çok fazla oynanmış oluyor. Asla kendi sesleri olmuyor. Yani açıkçası başarısız bir sanatçılık diyelim. Ama yine de tabii ki de parası olan konuşur tarzına geliyor ve bu insanlar şarkı çıkartıyor. Peki biz ne yapacağız? Onu da ben düşündüm. Ya biz de mesela diyelim ki on sekizinde on dokuzunda birisi şarkı çıkartacak diyelim ki mesela. İşte o TikToker ya da o YouTuber şarkı çıkartmadan önce, e, örnek veriyorum on sekizi diye ama bu on sekizi de olmak zorunda değil. Ben şu anda sadece aklıma on sekiz Ocak Cumartesi günü geldiği için bunu söylemek istedim. on sekiz Ocak Cumartesi günü birisi mesela şarkı çıkartacak, e, ve o TikToker gerçekten izlenilmeyi hak etmeyen bir TikToker olduğunu düşünün veya YouTuber olduğunu düşünün ve, e, gidiyoruz arkadaşlar. O kişinin çıkartacağı gün tekrardan AhmetCan Dündar'ın Keşke Tanımasaydım şarkısını gündeme getiriyoruz. Yani tam olarak ne yapmış oluyoruz biliyor musunuz? Mesela diyelim ki bir X kişisi AhmetCan Dündar'ı kullanıp AhmetCan Dündar'ın özel gününde asıl onun konuşulması gereken ödül aldığı o günde onun konuşmak yerine karşıdaki insan konuşmak zorunda kalınca, çünkü karşıdaki insan bu tarafa havlayınca ister istemez bu kişi de konuşuluyor. Biz ne yapıyoruz? Bu sefer bu kişinin özel gününde AhmetCan Dündar'ı konuşuyoruz. Demeye çalıştığım çok basit arkadaşlar. Gidiyoruz.
Örnek veriyorum cumartesi. Cumartesi bir deneyelim bakalım kitle nasıl oluyor. Cumartesi günü herkes AhmetCan Dündar'ın Keşke Tanımasaydım şarkısına yoğunlaşsın. Yoğun bir şekilde AhmetCan Dündar'ın şarkısına tıklanılsın. Gerekiyorsa yeni YouTube hesabı açıp AhmetCan Dündar'ın o şarkısına girip girip dinleyip dinleyip o hafta boyunca full onu dinleyip TikTok'ta full onun şarkısını paylaşıp işte kendiniz söylüyor olabilirsiniz, edit yapıp paylaşabilirsiniz fakat arkada AhmetCan Dündar'ın şarkısı olacak. Aynı şekilde de YouTube'da beğenileri çökmemiz gerekiyor AhmetCan Dündar'ın e, o hafta boyunca. Ve bir bakacağız aslında gündemde olması gereken kişi AhmetCan Dündar olacak. Demeye çalıştığımı anlatabiliyor muyum? Aslında çok açık konuşuyorum. Umarım bunu gerçekten en içten dileklerimle söylüyorum. Bunu algılayabilen bir kitleye düşerse ve AhmetCan Dündar, işte Feride Özdinç, Sıla Dündar, Mert, Eren Kar, bu kişilerin e, fandomuna düşerse ve gerçekten eğer benim söylediğimi anlarsanız çok güzel şeyler başarabilirsiniz. Size inanıyorum. Ben de zaten denemek adına o hafta boyunca bir şeyler yapacağım. Ama lütfen arkadaşlar hepimiz birlik olalım. Hatta bu videonun altına <laughs> herkes o fandomdan herkesin görebilmesi için full etiket bassın. Full işte herkes görsün ve bunu yapalım diye yaysın, yayın. Ve e, deneme için on sekiz Ocak Cumartesi günü işte bir de bir hafta boyunca full AhmetCan Dündar'ın Keşke Tanımasaydım şarkısını dinleyelim, beğenelim, yeni hesap açın, oradan beğenin. Yani gündeme tekrardan o hafta AhmetCan Dündar'ın şarkısını getirelim arkadaşlar. Bakın attığınız yorumlar ünlüleri gram ilgilendirmiyor. Asıl yapmanız gereken şeyler gündemde olmamaları. Ben sadece size bir fikir sunmak istedim. Biraz güzel bir fikir oldu fakat inşallah anlarsınız ve inşallah haftaya cumartesi AhmetCan Dündar tekrar gündemde olur. Sizleri çok seviyorum.